Merhabalar arkadaşlar. Bugün karşımda yeni bir arkadaşım var. Beraber bir tarot açılımı yapacağız. Kendisi kendi aklında bulunan bir soruyu hem kendisi için hem de sizler için soracak. Akabinde biz de seçtiği kartları yorumlayacağız. Hazırsan sorunu sor, ardından desteden 3 kart seç.
Merhabalar Odin. Aklındaki kişiyle gelecekte ne olacak?
Güzel bir soru. Peki bunu hani evlenebilecek misiniz ya da birlikte olabilecek misiniz gibi mi düşünelim yoksa sadece ne olacağını mı merak ediyoruz?
Genel bir açılım olsun istiyorum.
Tamam. Peki. O zaman aklındaki kişiyle alakalı sadece onu düşün ve ardından bana 3 tane kart seç desteden. Bu 1, bu 2, bu 3. Güzel. Bunlar burada dursunlar. <clears throat> Hazırsan başlayalım. İlk kartımız Kupa Kralı. Senin aslına bakarsan zihninde düşündüğün kişi olarak gösterilir. Bu aklınızdaki kişi için aslında bu burç kartında, bu kart kısmında bir tür su grubuna ait olduğunu gösterir. Buradaki balık, balık, akrep ve yengeç burcunun özelliklerini taşıdığını göstermektedir. Direkt olarak bu burçlardan birisi olmak zorunda değil. Ancak bu burçların özelliklerini taşıyan birisi olduğu gösterilir. Şimdi bu burçların özelliklerine göre buradaki kupa kralı bize şunu gösterir. Kendi hayatında bir tahtı var. Yani kendince bir düzen oturtmaya veyahut da ne bileyim kendince güzel bir hayat kurmaya çalıştığı gösterilir. Fakat bu taht fark ettiysen bir okyanusun, bir suyun üzerindeymiş gibi duruyor. Gördün mü? Yani sürekli olarak gelen her dalgayla sarsılabildiğini ya da gelen her dalgayla sürekli olarak bu tahtın devrilme riskinin olduğunu gösterir. Şimdi bu taht bize aynı zamanda kendisinin hayatında başarmak istediği birçok konu olduğunu göstermektedir. Bunlar daha çok iş hayatı, maddi hayatı, ailesine olan sağduyusu ile ilgili olan konular olabilirler. Fakat burada bizim ilgimizi çeken bir de şurada ufak bir kayık var kartta. Şimdi bu kayık ise bu arkadaşın çıktığı bir yolculuk veyahut da kendindeki var olan hayat yolculuğu olarak simgelenebilir. Ancak bu kayık bize onun aynı zamanda kendi hayatında başarmak için sürekli didindiği ya da sürekli uğraş verdiği bir konu olduğunu da gösterir. Bu onun kendi iş hayatı, kendi maddi hayatı olarak yorumlanabilir. Ancak Kupa Kralı'nın aynı zamanda dönüş kafasının, yani kafasının baktığı açıya bakarsak eğer karttaki sembolize ettiği açıya, bu açıya göre bu arkadaşın zihninde bazen seninle ilgili düşüncelerin olduğunu görürüz, bazen ise olmadığını görürüz. Tamam. Yani bu arkadaş sizi bir gün düşünüyor, bir günse düşünmüyor anlamında diyebiliriz. Ancak bu kartın beraberinde bir de ikinci kartımızın yorumu var. Bir kılıç üçlüsü. Buradaki kılıç üçlüsünde kalbe girmiş 3 tane kılıç görüyoruz. Bu daha öncesinde açılmış olan bir kalp yarası anlamına gelir. Buradaki kalp yarası aslında bakarsan sizin zaten var olan bir ilişkinizin veyahut da var olan bir beraberliğinizin ya da birlikteliğinizin koptuğu anlamına gelmektedir. Buradaki birliktelik sevgililik olabilir, arkadaşlık olabilir, flört olabilir. Ama her ne olmuşsa bir şekilde koptuğu anlamına gelir. Ve bu kopması sana aynı zamanda derin yaralar açtığı gibi karşı tarafın kalbine de derin yaralar açtığı söylenebilir. Yani aslına bakarsanız iki taraflı olarak bu acıyı hissettiğinizi söyleyebiliriz Kılıç Üçlüsü kartında. Şimdi bu kart aslında bakarsan bize aynı zamanda sizin birlikteliğinizde zor zamanları geçirdiğinizi, yani şuradaki şimşeklerden ve de kara bulutlardan, kartın üzerinde olan kara bulut ve de şimşeklerden bunu tasvir edebiliyoruz. Zor zamanlar yani zor bir birliktelikten bahseder. Bu birliktelik sürekli olarak hani bir kopma aşamasında olduğunu, ne bileyim kendi hayatınızı sürekli birbirinizin dertleriyle uğraşmak zorunda kaldığınızı veyahut da onun senin derdinle, senin onun derdinle uğraştığını, ne bileyim birbirinize tavsiyeler vererek aslında bir şekilde bir arada tutunmaya çalıştığınızı falan gösterir. Ama günün sonunda kılıç üçlüsü kartı, yani kalbe giren kılıçlar, ne yaparsanız yapın bir şekilde bu aşkın acı tarafını tatmak zorunda olduğunuzu da gösterir. Anlayacağınız, aklınızda bulunan bu kişi aslında ne kadar çok severseniz sevin sizinle mutlak suretle aynı duyguları şu an için paylaşıyor. Yani aynı kalp kırıklığını, aynı aşk acısını veyahut da aynı pişmanlığı diyebiliriz. Bu yüzden de bu kişinin de size karşı bir pişmanlığının olduğunu veyahut da bir özleminin olduğunu söyleyebilirim. Tamam. Üçüncü bir kartımızda ise Kılıç Şövalyesi kartı çıkmış. Şimdi nereden nereye geldik? Kupa Kralı'ndan Kılıç Şövalyesi'ne geldik. Kılıç Şövalyesi kartında atın üstünde binen ve de kılıcıyla koşturan birisi var. Bu kart aslında bakarsan bize şu an için halihazırda bu çocuğun çoktan atına bindiğini, kılıcını kuşandığını ve sana doğru çoktan koşmaya başladığını gösterir. Ama şunu unutma. Bu at ne zaman sana gelecek? Daha doğrusunu söylemek gerekirse bu çocuk tam anlamıyla ne zaman sana tekrardan irtibata geçecek? Bunu bilmediğimizi gösterir. Bu nedenle de aslında bakarsan aklındaki kişi şu an için hala halihazırda sana doğru gelen bir yolculuk içerisinde. Seni seviyor mu? Bir önceki karta göre evet. Sana karşı pişmanlığı var mı? Bir önceki karta göre gene evet. Fakat aynı zamanda kendi hayatını da oturtturmaya çalışıyor diyebiliriz. Şimdi bu nedenle de <clears throat> buradaki Kılıç Şövalyesi kartı bize bir zaman verir. Bu zaman aslında bu arkadaşın sana gelebilme süresiyle beraber aslında senin karşına çıkıp tekrardan ya işte ben seninle çok iyiydik, çok da güzeldik, çok da güzel bir birlikteliğimiz vardı, bunun tekrar olmasını istiyorum diyebileceği bir karttır. Bu yüzden de aslında bakarsan bize karşı olan durumda şöyle bir şey gösterir. Kılıç Şövalyesi kartı aslında bir zaman niteliğinde yaklaşık olaraktan 2 ila 3 aylık bir zaman dilimini gösterir. Bu 2 ila 3 aylık zaman diliminde bu Kılıç Şövalyesi'nin sana geleceğini ve seninle tekrardan irtibat kuracağını gösterir. Yani anlayacağın Mayıs ya da Haziran ayları gibi bu kişiden bir geri dönüş bekle. Tamam. Bu Mayıs ya da Haziran aylarındaki bu geri dönüş ise tekrardan seninle bir ilişkiye başlaması ya da seninle tekrardan bir birlikteliğe başlamasını sağlayabilir.
Ha, pek tabii ki de bu ilişki güzel bir sonuçla mı biter ya da güzel bir sonla mı tamamlanır? Bunda pek bir fikrimiz yok. Çünkü aslında bakarsan bu kişi bir sonraki gelişinde, seninle olan tekrardan irtibata geçişinde yalnızca yeniden birlikte olmayı veyahut da yeniden beraber olmayı konuşacağınız bir döngü içerisine gireceksiniz. Fakat bu döngü tabii ki de evliliğinizin olmasını veyahut da birlikteliğinizin garanti altına alınmasını sağlamaz. Çünkü karar günün sonunda sana kalabilir. Yani çocuk sana geldiğinde tekrardan evet hani yeniden ilişki yaşayalım diyebilir. Yeniden beraber olabilirim, ben seni çok özledim veyahut da ben çok pişmanım yaptıklarım için de diyebilir. Ama bu günün sonunda senin kararına olacağından dolayı devam etmek ya da etmemek ya da ilişkiyi yeniden kurmak ya da kurmamak tamamen senin elinde kalacak olan bir şeydir. Ama Mayıs ya da Haziran aylarında bu çocuktan mutlak surette bir geri dönüş bekle. Bakalım sana tam olaraktan ne diyecek ya da tam olaraktan nasıl bir söylemde bulunacak. Hep birlikte göreceğiz. Durum bu. Teşekkür ederim bana katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlar beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Yeni videolar için bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.